Evet sevgili dostlar, Habererk TV'ye vereceğiniz destekten dolayı bu videomuzu sayfalarınızda paylaşma fedakarlığını yapacağınızı umarak hepinize teşekkür ediyorum. Bugünkü konumuz Türk milliyetçileri ve ülkücülerin siyaset anlayışı. Siyasetten ne anlıyoruz? Siyaseti ne kadar beceriyoruz? Siyaset nedir şeklinde bir değerlendirme, bir sesli düşünüş yapalım istedim. Yani birçok ülkücünün 45 yıldır mücadele edip de, 50 yıldır mücadele edip de muhtar azası olmaması bana göre analize muhtaç bir şey. Bunu sadece fedakarlığa bağlamayı ben çok doğru bulmuyorum. Eğer sadece fedakarlığa bağlarsak bu karşılıksız sevginin ötesinde başka bir değerlendirme olsa gerek. Şimdi siyaset yapma biçimi, siyasi partilerde görev alma biçimi ve bu noktada bize öğretilenler ve öğretilenlere göre şekillenmemiz, başka siyasi kültürlerin de içimize girmesi, başka siyasi kültürlerle tanıştıktan sonra bazı mutasyona uğrama, günümüzde çok kullanılan bir kelime, değişime uğrama veya etkileşime uğrama sonucu çelişkiler yaşıyoruz. Bazı uyanıklarımız reel siyaset dedikleri, liberal siyaset dedikleri, rekabetçi siyaset dedikleri, fırsatçı siyaset dedikleri olgulardan faydalanarak belki bizlerin 45 senede alamadığı mesafeyi 3-5 senede alanlar çıktı aramızdan, çıkmadı dersek yalan olur. Bunu bazen içimizde yapıyorlar, bazen kendilerini değerli hale sunup transferler yoluyla da yapabiliyorlar. Evet, ülkücüler bölünerek küçüldü mü, büyüdü mü? Bunun siyasetini kim güdüyor ve sonuçları hesap ediliyor mu şeklinde değerlendirmelere de baktığımızda bence ülkücüler bölündü, bölündükçe de büyüdüler. Yani dünyada çok örnekleri var. Bölünerek büyümenin hem ticarette hem siyasette hem ülkeler bazında çok örnekleri var. Ama bölündükten sonra yok olanlar da çok. Dolayısıyla bu krizi nasıl idare ettiğinize bağlı bir şey. Türkiye'de Türk milliyetçileri bölünerek çoğaldılar ama yönetme, muktedirlik anlamında bunu demek biraz zor.
Kimine göre işte Cumhurbaşkanı ve Adalet Kalkınma Partisi'ni MHP ve Bahçeli yönetiyor. Kimine göre Cumhuriyet Halk Partisi'ni CHP'yi İYİ Parti ve Genel Başkanı Sayın Meral Akşener yönetiyor. Bunlar tabii insanın duymak istediği, belki de olmayacak şeylerin hayalinin şeyi. Buna illüzyon mu diyorlar bilmiyorum. Kendi kendimizi kandırma da olabilir. Ben böyle düşünmüyorum tabii ki. Türkiye'de milli burjuvazi yoksa, milli sermaye yoksa, milli aristokrasi yoksa, milli sosyete yoksa bazı şeyleri tabii ki düşünmek, konuşmak lazım. Ülkücüler kendi aralarından lider çok çıkartamadıkları gibi marka insanlar da çıkartamıyorlar. Bunu da mesela bir ANAP'tan şimdi ben 3-5 tane saysam sizin de 3-5 tane aklınıza gelen isimler olacaktır. Halbuki ANAP'ın Türk siyasi hayatında oluş süresi öyle uzun bir süre değil. Ülkücüler kadar değil. Veya Doğru Yol Partisi'nden bir 10 tane saysam, yani Demokratlar, Menderes Demirel çizgisinden ben 10 tane saysam bir 10 tane de sizin aklınıza gelir. Saadet Refah Yol, yani Necmettin Erbakan milli görüşçülerden 10 tane saysam bir 20 tane de sizin aklınıza gelir. Ama ülkücülerden böyle bir şey sayabilir miyiz? Markalaşmış. İşte muhalefet yoluyla 3-5 isim olur. Onun dışında markalaşma sıkıntımız var. Bunun sebepleri birbirimizi sevmek, yüceltmek noktasındaki eksikliklerimiz olabilir diye düşünüyorum. Şimdi zaman zaman seremomi diyorsunuz. Yani törenler, sunum. Yani bunu markalar yapıyor. Evliliklerde, nişanlarda, törenlerde, çocukların yaş gününde, insan büyüklerin yaş gününde böyle törenler ve sunumlar yapılıyor. Şimdi düğün salonları ve oteller veya buna benzer yerlerin pahalılığı, ucuzluğu da bu sunumu ne kadar kaliteli ve güzel yaparsa ona göre belirleniyor. Şimdi bizim gecelerimiz, işte faaliyetlerimizde eskiden anonslar daha çok bağış yapan, para veren ve ilçe başkanları, il başkanları şeklinde yapılırdı. Bu epeydir bundan vazgeçildi. Gidiyoruz, parti bir kişilik ya da üç kişilik parti gibi 2-3 isimden bahsediliyor. Sonra diğer insanlar tabii demoralize olmuş vaziyette oradan geri dönüyor. Bu yanlış. Halbuki Bir hareketi, bir hareketin liderini etrafıyla beraber markalaştırdığınızda topluma mal edebiliyoruz. O bakımdan örgütlenme modelimizden sunumuna kadar birçok şeyde geçmişe bakarak eksiklerimizin olduğunu görüyorum. Bir başka şey de sanki siyasette Türk milliyetçileri, ülkücüler eğer kendisi bir şey olamayacaksa başkasının da olması caiz değilmiş gibi davranıyor. Veya şöyle, başkası olursa ben olamam kaygısı ve korkusu bilinçaltına yerleşmiş gibi. Halbuki siyasette herkes kendi misyonunu, vizyonuna göre yerini doldurur. Siyaset torpille, şunla bununla bir yerlere insanı getirir ama orada kalıcı olamazsınız. Akıllarda kalmazsınız. Siz ürettiklerinizle, yönettiklerinizle, yönetme anlayışınızla, fedakarlık ve paylaşımlarınızla daha çok değer bulursunuz. O işe gönül verenler tarafında. Bütün bunlar bize geçmişte siyaset yapıp yapmadığımızı, yaptıysak nerelerde hata yaptığımızı sorgulamak için sesli düşünüşler olmalı. Şimdi biz yeni bir yol, üçüncü yol dediğimiz Ay Yıldız Hareketi'yle bir siyasete, yeni bir siyasete başvuracağımıza göre geçmişte yaptığımız hataları burada yapmamamız lazım ki başarı elde edelim. Sevgili dostlar, eskiden oligarşik, önce feodal topluluklarda azınlıkların çoğunlukları yönetme anlayışı vardı. Sonra oligarşik anlayışla, yani bir tür belirli insanların birbirini kollayarak küçük bir zümreyle büyük zümrelere hitap etme anlayışına da oligarşi siyaset, daha çok sol jargonda kullanılan bir kavramdır ama artık herkesin evrensel olarak kullandığı bir kavram haline geldiği için ben de kullanıyorum. Yani bu anlayışla partiyi biz yönetmemiz lazım, ben yönetmem lazım anlayışı, liyakatı, bilgiyi, efendim, adaleti, emeğe saygıyı bertaraf ediyor maalesef. Çünkü orada benim adamım, bana biat eden, kolay yönetebileceğim insan modeli üzerinden bir örgütlenme biçimi hayata geçtiğinde güzel ve doğru insanları da otomatikmen uzaklaştırmış oluyoruz. Bunları İYİ Parti'de, Milliyetçi Hareket Partisi'nde, Büyük Birlik Partisi'nde ve sivil toplum örgütlerimiz Türk Ocakları'nda, Aydın Ocakları'nda kısmen yaşadık. Çok yaşayan arkadaşımız oldu. Gördük. Bunlar bizim olumsuz tecrübelerimiz. Yani bedelini ağır ödeyerek edindiğimiz tecrübeler. O halde hep tecrübeleri bedelini ödeyerek değil de yaşanmış tecrübelerden bir seferde bedeli peşini ödenmiş, bu sefer ödemeden tecrübe edinmek lazım diye düşünüyorum. Evet, şimdi arkadaşların yanına gittiğimizde işte bölüne bölüne nereye kadar işte birleşmek, buluşmak bizi ancak iktidara getirir diyen insanların tümüne katılıyorum. Evet, ayrılmaların da bir sonu vardır. Ayrılmaların sonu birleşmeye yönelik olur. Bugün Büyük Birlik Partisi, İYİ Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve Ay Yıldız Hareketi aynı kulvarda, dışarıdan bakıldığında aynı fikriyata hizmet eden ama eylemleri aynı olmayan, efendim, adaleti, emeği, liyakatı aynı şekilde yorumlamayan, birbirine benzeyen yapılar. Şöyle diyemeyiz yani. Hani diyoruz ya, Türk dünyasında var bu şey. İşte özellikle Azerbaycan'la mesela, o da yanlış. İki devlet bir millet. Halbuki yedi devlet bir millet. Turan böyledir. Turan'ı böyle tarif edilir. Orada bile yanlış yapıyoruz. İşte dört parti bir fikir. Daha uygun. Şimdi ben Ay Yıldız Hareketi'nin yarın partinin ismi konduğunda üstlenmesi gerektiği misyonun, vizyonun ve Ümit Hoca gibi değerli birikim sahibi bir liderin artık bu bölünmelerin sonuna gelindiğini, Ay Yıldız Hareketi bu bölünmeleri birleştirecek çimento vazifesi göreceğini ve bu yapıları bir araya getirip bir kırılmaz, her türlü depreme, kötülüklere karşı dayanıklı beton haline getirecek bir anlayışı temsil edeceğini düşünmek istiyorum. Arzu ediyorum en azından. Böyle hayal ediyorum. Evet, Ay Yıldız Hareketi diğerlerinden farklı olmalı sevgili dostlar. Bu bir dayatma değil, bu bir özlem, bu bir hayal. Bir akıl verme de değil. Dedim ya, sesli düşünüş. Yani Ay Yıldız Hareketi kafalarda oluşmaya başlayalı şurada 4-5 ay olmuştur.
İsmail Türk'e bana siz ne zaman Ay Yıldız Hareketi'ne mensupsunuz veya Ay Yıldız Hareketi'ne ne zaman gönül verdiniz derseniz herhalde 3 sene önce derim. Niye? Bir televizyon programında bana İYİ Parti'den neden ayrıldığımı sormuşlardı 3 yıl önce. Ben de kendilerine bunlar, Ümit Hoca'ya teşekkür ediyorum, sarı muhalefet kavramını siyasete soktu. O zaman aklıma gelmedi böyle bir şey. Bunlar muhalefetmişmiş gibi yapıyorlar. Dolayısıyla üçüncü yola ihtiyaç var. Bugün Ay Yıldız'ın söylemlerini yaklaşık söylediğim bir program var. Beyaz TV, YouTube'da var. Yani beni doğrulayacak bir belgedir bu. 3 sene önce ben nereden bileyim Ay Yıldız kurulacak falan. Üçüncü yol dediğimiz, alternatif dediğimiz, bu bölünmeleri yarınlarda birleştirip buluşturacak bir aksiyon hareketi lazım dediğimde bilerek bilmeyerek Ay Yıldız Hareketi'ni tarif ediyormuşum. Öngörümden dolayı tabii ki övünebilirim. Ama tabii bunun kurucusu ve bunu hayata geçiren başta Sayın Ümit Özdağ ve çok değerli arkadaşlarım. Yani isim isim sayacak olursak burada hakikaten Türkiye'yi gezdikçe çok değerli kardeşlerimizle, büyüklerimizle tanışıyoruz. Mesela İzmir'de bir Ender Ergül ablamız var. Yani tanımanızı isterim. Muhteşem. Bir büyüğümüz. Dinamik, genç, ideali var çünkü. Görüyorum enerjisini. Oğluyla beraber il il geliyor. Bu ciddi bir fedakarlık sevgili dostlar. İzmir gibi güzel bir yerde denize girme mevsimi, şezlongçu Atatürkçülere inatla Türkiye'nin derdiyle, Türk milletinin derdiyle dertlenen bir Ender hanımdan bahsediyorum. Böyle çok hanımefendilerimiz var. Bir Tuğba Tapsız var Ankara'da. Tuğba Başkanımız var. Doktor Sevincimiz var. Doktor Jülide hanımımız var Ankara'da. Diş doktoru. İstanbul'da da var bir doktor Jülide hanımımız. Cici bici. Bunların hepsi böyle isimsiz kahramanlar. Böyle baktığımız zaman birçok isim geliyor aklıma. Geldikçe de programlarda anlatacağım, söyleyeceğim. Ve bu kahramanların programlarda isimlerinin zikredilmesini, anons edilmesini özellikle program yapan arkadaşlarımdan istirham ediyorum. Bunlar bizim markalarımız olacak.
Ay Yıldız Partisi'ni birkaç kişilik parti haline getirmeyelim diye hayalim var. Yani geçtiğimiz yapılarda bu hataları gördük. Bunu Ay Yıldız Hareketi'nde inşallah görmeyiz diyorum. Tatlı uyarılarımızla birbirimizi uyararak o eksiklerimizi gidermekte fayda görüyorum. Başka çok fedakar insanlar var. Görüyorum işte. Ali Çolak kardeşimiz. Yani bu memlekette köprüleri o mu yıktı düşmüş Anadolu yollarına? Seyit Yücel emekliliğin tadını çıkarmak yerine dertleriyle kaburga kemiklerini kırdı. Allah şifa versin. Her yerdeydi. Ve böyle çok güzel insanlarımız var. Yani değerli insanlarımız var. İşte Ayla Hanım var. Tarcan Bey var İzmir'de. Ankara'da yine Mustafa Özel kardeşimiz var. Gerçekten hepsi fedakarlıklar yapıyorlar. Bu fedakarlıkları görmek lazım. Ziya Paşa'nın hani başarı iltifata tabidir sözü burada geçerlidir. Motivasyon için bu şart. Birbirimizi onure etmemiz lazım. Kıymetlendirmemiz lazım. Sayın Ümit Özdağ 4 tane büyük ulusal televizyonda, CNN'de, Habertürk'te, Global'de ve TV100'de İsmail Türk gibi Türk milliyetçisini harcadılar demişti. Övündüm, gururlandım. Vefalı, böyle birikime sahip, Türkiye'nin hayran olduğu bir bilim ve siyaset adamının dudaklarından İsmail Türk'ün mağduriyeti, mazlumiyeti dile getirilmişti. Bu beni ona borçlandırmış değil. Yani sevgimi artırdı, saygımı artırdı. Onun vefalı tarafını görmemi sağladı. Ve bu davranışı umarım diğer siyasetçilere de örnek olur. Sevgili dostlar, Allah aşkına herkes Tayyip Erdoğan'ın her şeyini eleştirir ama herkes şunu da demez mi? O asla arkadaşlarını satmaz. O arkadaş onun elinden tutan her zaman ihya olmuştur. Tayyip Erdoğan vefalıdır. Dersiniz, biliyorum, sokakta, kahvede konuşulur bu. İşte vefa bu kadar önemli. Diğer özellikleriniz zaman içerisinde kaybolabilir ama vefalı insan hayatta unutulmaz. Öldükten sonra da unutulmaz. Onun için birbirimizin yücelmesi için sevgi toplumu inşa etmemiz lazım. Sevgili Genel Başkanımız Ümit Özdağ onu söylemiştim. İnsanları bölmek, parçalamak, kolay yönetmek için iyi bir metottur. Bunu Meral abla yapmıştı. Sayın Meral Akşener. Hem böldü hem orantısız vaatlerle insanların hayalleriyle, umutlarıyla oynadı. Tabii o da bir insandı. O da hata yapabilirdi. Ama bu hatanın biraz daha ötesinde, biraz daha yani insanlara travma yaşatan, çok üzüntüler veren, sıkıntılar veren bir davranış biçimiydi. İşte bunun için Biz bu geçmişte bize yapılan kötülükleri unutmadan geleceği güzelliklerle inşa edelim diyorum. Hepinize saygılar ve sevgiler sunuyorum.